Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaptığım çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Yorumlara getir. Devam. Evet. Gelirse başlayacağız. Evet. Heh, geliyor. Yüklen. Şimdi. Arkadaşlar, şimdi geldi. Tamam. Çekilişi başlatıyorum. Çekiliş başladı. Arkadaşlar, başladığında ben videoyu devam edeyim. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Kardeşime getirdim. Şuraya bas Kuzey. Çekiliş başlıyor. Bakalım kim kazanacak? 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve Mustafa Orçun Uzuner. Yedek tarihli de Kuzey Baran. Arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Abi, ben yarın ya da bugün.